Ramazan bir kalibrasyondur. Yani ayar, ince ayar çeker insana. Çeker mi? Yok be Allah'ın Mustafa kulu. Ramazan bizim için pide. Yani öğünlerin yer değiştirmesi. Diyoruz ki sabah kahvaltısına sen biraz şöyle beri gel. Yani 2 saat, 3 saat bir öne alalım seni. Öğle yemeğine de diyoruz ki seni akşamla birleştirelim. Efendim, hiç şey yok, fark yok yani aslında, fedakarlık yok, vazgeçme yok. Onun için sabah kahvaltısına sen 3 saat şöyle beri gel, öğle yemeğine de seni akşamla birleştirelim. Akşamda efendim Allah ne verdiyse dayanalım ve Ramazan'dan çıktığımızda 3 kilo daha almış oluruz. Bu değil ki. Bu değil. Ne ya peki? Kur'an ayı ya, Kur'an da anlam ya, anlamın babası ya, anlam. Dolayısıyla anlamla buluşmak için, yani metafizikle buluşmak için, mana ile buluşmak için maddeni ikincil yap, second yap. First olan anlam olsun, beden bir adım geriye çekilsin. Dolayısıyla şimdiye kadar bedeni hep önde tuttun. Ama anlamla buluşman için bedeni ikincil yap. Arkaya at. Şöyle bir sıra geriye gitsin. Dolayısıyla anlamla buluş. Çünkü vahyin anlamı ancak bedeni yerine koyduğunda, yani maddeyi yerine koyduğunda buluşursun. Dolayısıyla ayar meselesi ya, hadi bir ayar verelim. Bir ayar verelim, Ramazan'ı değerlendirelim. Hoş geldi, bizi hoş bulsun, hoş etsin, hoş yapsın inşallah. Ramazanımız tekrar mübarek olsun.